İnşallah yeneceğiz.
İnşallah. Mustafa?
Kazanmak için her şeyi yapacağız.
Evet. Muhsin?
Kazanacağız.
Evet hocam.
İnşallah 3 puan bizim.
Evet hocam. Mustafa? Taşköprü olarak rakip.
Alınması gereken bir maç alacağız.
Peki.
Alacağız abi. Alacağız.
Her hafta final havası oynuyoruz. Bu hafta da bu maçı alacağız.
Berkay?
Hedef 3 puan.
Belki. Tamamdır. Gulü gulü. Yine de oldu. İnebolu oldu. Evet. Gulü gulü. Sen ne diyorsun maç hakkında?
Bugün 3 puan.
3 puan.
Evet.
Evet. Sen?
Aynen.
Aynen.
Roy 3 puanlandı.
3 puan, 3 puan lan, tamam mı?
<laughs> Evet, şu anda iki tane Gineli futbolcumuzu görüyorsunuz. İkisi de İnebolu oldu. Yine de doğdular ikisi. Onun için şu anda İneboluspor için ter akıtıyorlar.
Celil, bu orta göbekte üçlü ikili çıktığı zaman kontrol senin. Tamam mı? Beyler bugün sizlerden koşabildiğinizin daha fazlasını istiyorum. Kendi sahamız, kendi seyircimizin önünde stres yok. Kafadan presle başlıyoruz.
Bravo hocam. Evet Mustafa, senin görüşlerini alıyoruz.
Kazandık, mutluyuz.
Aferin. Hepinize helal olsun. Hadi hocam.
3 puan aldık, yolumuza devam
Başka bir şey yok. Aferin. Bir de doğdu, yine buldu oldun bugün golü attın. Oldun, hadi bakayım. Evet, gelin. Evet, sen.
Aslanlar gibi mücadele ettik arkadaşlar.
Aferin. Aferin. Evet, nasıl? Olsun olsun söyle. Evet çocuklar.
Stresli bir maç. Her maçın böyle derbilerin stresi olur. Biz de elimizden geleni yaptık. Çocuklarımız da yaptı. Hepsini alnından teker teker öpüyorum. Seyircimize de çok teşekkür ediyorum.